Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Namazı terk edenlerin kötü durumunu beyan eden ayeti kerimeler. Bu bölümde namazsızlığın insanı cehennem kuyusuna düşüreceğini anlatacağız. Namazsızlığın insanı cehennem kuyusuna düşüreceği Allahu Teala. Nihayet onların ardından bir takım kötü döller gelmişti ki onlara o farz namazlara inanmayarak veya tamamen terk ederek yahut kazaya bırakarak ya da tadili erkana riayet etmeyerek namazı zayi etmiştiler ve içki, zina gibi haramlar işleyerek namazdan ve zikirden alıkoyan nefsani arzulara ve şehvetlere tamamen uymuşturlar. Muhakkak ki onlar büyük bir şerre, o azgınlığın ağır cezasına, cehennemdeki diğer vadilerin bile şerrinden Allah'a sığınmakta oldukları Gayy kuyusuna kavuşacaklardır. Meryem Suresi 59. Buyurarak namazsızların kötü akıbetini beyan etmiştir. Nitekim namazı zayi edenlerin tehdit olunduğu Gayy ile her kim bunu yaparsa günahın cezasına kavuşacaktır. Furkan Suresi 68'den ayeti kerimesinde zikredilen Esam tabiri hakkında Resulullah sallallahu ve aleyhi ve sellem Gayy ile Esam iki ırmaktır ki cehennem ehlinin irinleri oraya akmaktadır buyurmuştur. İbni Merduye, Suyuti, Eddarül Mensur 10-101. İbni Mesud radıyallahu an şöyle buyurmuştur. Bunun manası namazı tamamen terk ettiler demek değildir. Lakin onu vakitlerinden geciktirdiler demektir. Tabi'nin imamı olan Said İbni Müseyyep radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Namazı zayi etmek demek ikindi gelinceye kadar öğleni kılmamaktır. Akşama kadar ikindiyi kılmamaktır. Yatsıya kadar akşamı kılmamaktır. İmsak vaktine kadar yatsıyı kılmamaktır. Güneş doğuncaya kadar da sabahı kılmamaktır. Her kim bu hal üzere ısrar ederek tevbe etmeden ölürse Allahu Teala onu cehennemde Dibi çok derin olan ve azabı çok şiddetli olan Gayy Vadisi'ne atmakla tehdit etmiştir.